çekimlerinde. Ölmüşlerin arkasına hep bunu koyardım. Fotoğrafçıyken ölmüşlerin arkasına hep bunu koyardım. Bunu da çok koyardım. Bu da çok kullanım. Var ya, yılların fonu. Ama bak bu fona şöyle olabilir. Bu fon çok güzel. Burada kola kısayla olabilir yani. Ha? Değil mi? Ne oldu, moralim mi bozuk?
Yok canım, moralim bozuk olsun.
Hı?
Yok canım, niye moralim bozuk olsun?